Şimdileri aklımız erdi. Yani bugünkü olaydan beri Fatma çok dikkatimizi çekti rahmetli.
Ha, ne oldu?
Şimdi bugün olay olmuş evde en yakın yerlerde.
Çarptı mı araban?
Evet. 1-2-3 saat sonra 2-3 saat hiçbir şey görmemiş.
Ha, ne oldu arabana?
O kadınla konuşmuş, orada ezan varmış, ezan okunmuş, kendisi anlatıyor.
Ne oldu arabana?
Ezan okunmuş. Ondan sonra bir ay sonra ben gelmişim. Ama ben eve girip de bu olayı bulunca dışarı bağırarak da çıktığımı iyi görmüş Fatma. Bunu anlatıyor tabii bu.
Ha.
Acaba böyle bir şey oldu, Fatma'nın oldu.
Çevir annem arabanı. Al. Kalk.
Onu görmüş yani. Yani onu görmüş.
Kalk.
Evet. Ya ben şimdi o kadar bir, ya tam bir sene yönetememiştik.
Küçük at adımlarını.
Ama yine ilgilendirmeyiz.
Görmüş gibi oldu.
Yine ilgilendirmeyiz. Çünkü hep insanların tabii yani konuşmalarına göre şey yapıyoruz.
Ay. Ay.
Yani hani öyle söylüyor, öyle söylüyor.
Evet,
Aa!
Tabii hani Fatma Hanım'ın Beytullah'ın çamaşır yıkamasıyla ilgili de değişik bir anlatımı var.
Doğa. Aa!
Hani orada kalıyoruz. Bir şey söyleyemeyiz.
Sen güzel misin?
Yani Fatma Aktaş'a.
Tahmine dayalı bilgiler.
Sen güzel misin?
evet.
Mehmet amcanınki
Karnın doydu mu? Doğa.
böyle olması lazım diye düşünüyorsun.
Doğa.
Şimdi
Bizzat bir gözünle görüp de
Karnın doydu mu anneciğim?
yok efendim, tabii.
Doydu mu karnın?
tespit ettiğin bir durum yok.
Gözümü koyup da hani benim baktım diyor ya.
Ha tamam. Öpücük yap. Ha?
Evet.
O yerim yer.
Yani oyunu hiç gözümden kaybetmez.
Aşkım.
O zaman bizim evde hep gözümün önünde.
Sevimli kızım benim. Ha, sen ceviz yedin mi bugün?
Niye bize haber vermedi Fatma böyle bir şey? Hiç mi şüphelenmedi Fatma? Bir şeyden şüphelense de bize şu oldu ya bu geçti.